Ya arkadaş, bir zamanlar Cumhurbaşkanı'na demediğini bırakmayan bu şahsiyet şimdi Cumhurbaşkanı'nı öve öve bitiremiyor ya. İşte siyaset böyle bir şey. Ondan dolayı ben siyaseti sevmiyorum. Buyurun izleyin.
Ve tek amacımız var, hizmet etmek. Bundan sonra hizmetlerin sayısı kat kat artarak devam edecek.
Öyle mi?
Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız da titizlikle çalışıyor. Bütün bakanlarımız da titizlikle Aydın üzerinde çalışıyorlar.
Şimdiye kadar Cumhurbaşkanımız Aydın üzerinde çalışmıyor muydu? Eskiden muhalefettiniz diye Cumhurbaşkanı taraflı mı davranıyordu? Bunu mu ima etmeye çalıştınız? Ya da bizler bunu mu anlamamız gerekiyor?
İnşallah Aydın Türkiye'nin parlayan yıldızları arasında olacak. Daha fazla olacak, daha fazla hizmet gelecek. Biz her zaman vatandaşımızın yanındayız. Bundan sonra da vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Madem ki vatandaşın yanındasınız, neden vatandaşın oylarını alıp X partiden Y partiye taşıdınız? CHP'den aldığınız oyları topladınız seçimlere giderken, sonra AK Parti'ye taşıdınız. Partinizi AK Parti'ye taşıdığınızda doğal olarak CHP'ye oy verenler AK Parti'ye oy vermiş oluyor. Bu vatandaşın yanında olmak böyle bir şey mi?
Yani ben polemiklere girmeyi seven birisi değilim. Ben hizmetlerimize biz bakarız. Bu konuda bu hizmetleri yaparken ben çok değerli basın mensuplarının huzurunda il başkanlarımıza, milletvekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Onlar da hep beraber Ankara'da yani <laughs> gelmiyoruz Aydın'a, sürekli Ankara'dayız. Daha bugün sabah geldik.
Yani ben onun ne dediğini anlamadım. Sizler anladıysanız yorumlara yazarsınız. Ama Aydın'ın şu anki belediye başkanı AK Partili ya artık.